Yeşim Erçetin'le Sağlıklı Yaşa programından hepinize merhabalar. Bu pazar gününde, bu cumartesi gününde, pardon yine pazar gibi hissettiğim için, dışarısı biraz yağmurlu olduğu için ben pazar moduna girmiş bulunuyorum. Bu cumartesi gününde yine beylerimizi özellikle ilgilendiren bir konuyla aslında programımızı açmış olacağız. Doktor Melike Külahçı ile beraberiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Yeşim Hanım, iyiyim, teşekkür ederim. Pazar modu da fena bir şey değil aslında, insana tatili, güzel günleri hatırlatıyor.
Evet, şimdi evet, tatili güzel günleri derken bir de böyle hava böyle kasvetli olup yağmurlu olunca ben direkt pazar moduna geçiyorum. O yüzden pazar taklidi yapan bir cumartesi günündeyiz aslında.
<laughs> Belki de.
Saç ekimi nedir diye hemen size sorularımla başlayayım. Saç ekimi biliyorsunuz son zamanlarda birçok erkeğin kendine aynada bakınca beğenmemesine sebep olan kelliye çözüm olarak üretilmiş bir şey.
Hı hı.
Ve bunu da izleyicilerimiz, evet.
Evet ve tam 20 sene önce aynen Amerika'da bir cerrah, Dr. Orentreich bunu ilk defa şaka olsun diye denemiş ve arkadan herhangi bir yerden aldığı saç köklerini bir hastasında yara izinden dolayı dökülmüş alanlara yerleştirmiş. Bunun daha sonraki hayatta ne kadar önemli ve ne kadar yaygın bir şekilde kullanılacağını herhalde Dr. Orentreich kendisi bile bilmiyordu. 20 sene önce çok daha ilkel yöntemlerle yapılan saç ekimi bu son geçtiğimiz yıllarda özellikle daha rafine olarak erkeklerin hizmetinde ne yapılıyor? Hiç dökülmeme genetiğine sahip kökler iki kulak arasında verici alan dediğimiz bölgeden güzelce toplanıyor birincil olarak. Bu toplama işlemi tek tek kök toplama şeklinde yapılıyor. Şimdi burada da önemli bir devrim yaşandı. Çünkü ben 22 senedir saç ekimiyle ilgilenen bir uzman olarak diyorum ki son 10 yılda gerçekten büyük devrim yaşandı. Çünkü artık hiç iz bırakmadan tek tek kök toplayıp bu toplanan kökleri yeni yerlerine yerleştirmek eskisinden çok daha rafine ve gelişmiş aletlerle yapılabiliyor. Ve bu sayede artık hiç iz kalmıyor.
Peki sonuçları nasıl oluyor? Yani diyelim ki bir beyefendi geldi size başvurdu. Kafasında herhangi bir scar, yara izi var. Bu yara izini de kapattırmak istiyor. Dökülen saçlarını da tekrardan geri kazanmak istiyor. Yani yüzde bir oran vermemiz gerekirse, yüzdelemeye sokarsak bu olayı, kaçta kaç ihtimalle iyi bir sonuçla karşılaşabiliyor hastamız?
Şimdi burada iki ayrı konu var. Skar bambaşka bir dünyadır. Skarı yani yara izi üzerine ekim başka bir konu. Bir de hiç yara izi olmayan birinin dökülmüş saçı için çare araması yine bambaşka bir konu. Hiç Yara izi olmayan birine yapacağımız işlem öncelikle kaç grefte ya da kaç saç köküne ihtiyacı olduğunu belirlemek ve bu miktarda kökü verici alandan toplayıp ekimini yapmak. O zaman verimlilik, yani sorduğunuz sorudaki verimlilik yaklaşık %85-95 gibi yüksek oranlarda olur. Doğru ellerde, doğru organize edilmiş bir klinikte oran çok yüksektir, %85-95. Ancak skar dokusu o başka bir konu. Yani geçirilmiş bir yara izinin üzerine ekim yaptığımızda bizim hastamıza her zaman anlatmamız gereken en iyi ihtimalle %50 ekilmiş olan köklerin tutacağını anlatmaktır. Yani virgin, hiç ellenmemiş bir saçlı deride %80-90'larda bir sonuç elde ediyorken skar dokusunda ya da yara izi dokusunda bu %50'lere kadar gerileyebiliyor.
Peki daha başka hekimlerimize danışacak izleyicilerimiz için neye dikkat etmeleri gerekiyor? Yani bu saç ekimini herkes yapabilir mi?
Evet, çok güzel de bir soru çünkü çok popülerleşmiş bir konu. Artık neredeyse anneler çocuklarına diyorlar ki oğlum git bir saç ektir artık, böyle kel gezme falan diyorlar. İşte kadınlar kahvaltı sofrasında eşlerine diyorlar ki acaba diyorlar Mehmet biz sende de bir denesek mi şu saçları vesaire gibi. Ama gerçekten çok pozitif bir değişim yarattığı için saç insan yüzünde, özellikle erkek yüzünde bu kadar popüler olduğuna hiç de şaşmamak gerekir. Çok yaygın, çok fazla söz edilmesine rağmen gerçekten işi doğru yapan, gerçekten yapıldığında aa saç mı ektin diye soruyla sizi karşılaşmayacak sonuçları maalesef herkes alamıyor. Onun için ne yapmak lazım? Mutlaka uzman bir doktor seçmek lazım. Uzman doktor deyince anlayacağımız ihtisasını yapmış doktordur. Çünkü ben bazen görüyorum bir teknisyen bile kendine ben uzmanım diye ortaya çıkıp, yani tıp fakültesi mezuniyeti yok.
İstedikleri profesyonel sonuçları da alamıyor hastalar böyle olunca tabii.
Elbette ki. Onun için benim ilk tavsiyem saç ektirmeyi düşünen herhangi bir kişiye öncelikle konuştuğu kişinin, muhatap olacağı kişinin bir doktor olup olmadığını sormak. Çünkü kendine uzman diyen herkes ortalığa atlamış vaziyette, böyle acıklı bir manzara var. Sonra dedik ki uzmanı bulduk. Bu uzmanın bulunması aynı anda yapılan işlemin sağlık anlamında risksiz olmasını da sağlar. Çünkü her girişim gibi diş hekimine de gittiğinizde bunun ehil ellerde yapılması durumunda bir sağlık riski oluşturmaz. Mükemmel iyileşir, gayet de güzel sonuç alırsınız. Ama uzman elde olmazsanız sağlık riski de vardır.
Neticede saç derisi çok hassas bir deri değil mi?
Dolayısıyla aynen sağlık anlamında bir riski olmayacak şekilde bir doktoru seçtik ama bu da yetmiyor. Çünkü doktorun bir de estetik gözünün olması lazım. Çünkü herkese hep aynı şablonu sürekli tekrarlayan biri sonunda ekilen saçı çok bariz biçimde oraya yerleştirir. Bu sefer de yaptığınıza bin pişman olursunuz.
Çim adam gibi oluyor sokakta, görüyoruz. Evet.
Onun için hiç karda yürüyecek, izini belli etmeyecek. Bu konuda daha önce pek çok vaka yapmış. Hatta daha iyisi bir tane yaptığı işi görerek gitmekte fayda var. Böyle bir Hekim bulmak lazım. Tecrübeli hekim dedik. Daha önce yapılmış işleri görelim dedik. Mutlaka doktor olduğunu test edin dedik. Bütün bunları yaptık. Tabii iyi hasta da olmak lazım. Size doktorunuz bunu için bunu yapın, böyle tarayın, bu ilacı sürün demiş. Onları yapmazsınız. Tabii sonucu riske etmiş olursunuz. Onun için lütfen doktorunuza da seçimi yaptıktan sonra inanın ve söylediklerini harfiyen yerine getirin diyoruz.
Peki şunu sormak istiyorum. Bu süreçten geçecek, bu süreçte kendini iyileştirecek bir hastanın ne kadar zaman ayırması gerekiyor? Ve genelde hastaların merak ettiği şey birkaç seansta yapılabilen bir işlem olduğu için genelde hangi seansta, kaç seansta %100 başarı, yani ya da %100 demeyelim %80 başarı elde edilebiliyor?
Kaç seansta demeden önce ihtiyacı konuşmak lazım. Eğer alan çok geniş değilse bir kerede, bir günde, bir seansta bitecek.
Diyelim ki olduğu gibi saçında hiç olmayan bir bey.
Ama genişse yine de çok nadiren biz seansları ikiye böleriz. Çünkü büyük miktarları artık yapabilecek donanıma sahip artık gelişmiş bir klinik bir seansta bir kerede büyük rakamlara çıkabiliyorlar. Diğer soruya gelirsek de yüksek oranda bir sonuç almak için dediniz değil mi?
Hı, evet.
Kaç seans gerekir?
Kaç seans gerekir?
Soru buysa yeniden hatırlatacağım. Bu kaç köke ihtiyacınız olduğuyla çok alakalıdır. Çok mega seanslar, yani ne kadar çok 105 bin tane yaparsam o kadar iyi diye bir kural burada yok. Çünkü şunu da her zaman unutmamamız lazım.
Elverişli olması gerekiyor bir de, değil mi?
Yapılan, aynen öyle, yapılan işlem sizin başınızda kaç tane saç olduğuyla birebir alakalıdır. Ve hiçbir cerrahi girişimde bir mucize değildir. Eğer saçınızda, başınızda yeterli saç varsa evet, sonuç gayet şık olacaktır.
Ense kökünde alıyorsunuz netice.
Bu yeri siz bile hemen fark edebilirsiniz. Verici alan nedir? İki kulağınızın arkasındaki şu alana biz verici alan diyoruz. Yani iki kulağınızın arkası, ense üstü bölgesi verici alan. Herkes kendisi bile muayene edebilir. Şöyle eliyle böyle bir geçtiğinizde dolu dolu, bol bol sıkı saçınız varsa şanslısınız, iyi bir adaysınız. Ama burada bile seyrelmiş, ince telli, pek narin saçınız varsa hemen gelip ben Tom Cruise olmak istiyorum diyemezsiniz. Çünkü sizde ne varsa biz ancak o kadarını ekebiliriz. Ancak o kadar yardım edebiliriz.
Peki kaç yaşından itibaren uygulanabiliyor bu işlem?
Bu iyi bir soru. Eskiden iz bırakan tekniklerde sadece 30'dan itibaren derdik ve çok genç hastayı biz hiç ellemezdik. Ancak şimdi iz bırakmayan tekniklerde daha genç hastayı da elleyebiliyoruz. Bu tamamen kişinin kendisini biraz da iyi hissetmesiyle alakalı. Eğer genç çocuk her gün aynaya bakıp kendini depresif hissedip her gün saçıyla meşgul oluyorsa gelsin hemen yapsın, artık beklemesin. Ama çok da fazla umurunda değilse bir 22-25 gibi artık yaşı bekleyebilecek öneriyi kendisine getirebiliriz.
Peki şu son zamanlarda çok fazla tercih edilen bir sistem dedik. Bu son zamanlarda yurt dışından gelen bir sürü aslında biz buna şey diyoruz. Yurt dışından gelen estetik turisti diyoruz. Gerçekten o kadar çok var ki estetikçi cerrahi arkadaşlarımın da aynı şekilde çok fazla hastası var yurt dışından gelen.
Değil mi? Değil mi?
Sizlerin de öyle.
Ben de görüyorum.
Peki neden?
<laughs>
Yurt dışında yapamıyorlar mı bunu?
Türkiye'de çok iyi işler yapıldı. Son 10 yılda özellikle gerçekten bu konuda çok alın teri döküldü. Ve teknikler ilerletildi. Daha rafine aletler kullanılmaya başlandı. Bu son 10 yılın biz burada meyvesini yiyoruz şu anda. Ancak şu anda o kadar fazla mantar gibi sıradan ve gerçekten olması gereken standartların altında bu iş yapılıyor ki önümüzdeki 10 yıl içinde aynı turizmi göreceğimizden çok şüpheliyim. Çünkü giderek daha fazla turistten, böyle özellikle konsoloslara bile başvurarak şikayet eden turistten çok fazla yanlış sesler gelmeye başladı. Ama şunu sevinerek söyleyebiliriz ki eğer ki bir doktor için kalkıp ülkenizi bırakıp başka bir ülkeye gidiyorsanız bu o ülke için muazzam bir pozitif tanıtımdır. Ve bu yüzden de bir anlamda bütün böyle saç cerrahisi ilgilenen doktorlar olarak ben de çok gururluyum. Bunun için hastayı biz Türkiye'ye sokabiliyorsak memlekete bir katkıdır.
Peki o daha zor bir şey. Değil mi? Peki o daha zor bir şey. Şimdi hiç tanımadan, bilmeden, yüz yüze face to face konuşmadan yurt dışından sizi tanıdıkları kadarıyla geliyorlar, size başvuruyorlar. Belki de internette gördükleri gerçekten örnek olan o doktorun hastası değil. Örnek, bir sürü örnek resim görebiliyoruz. Yani yurt dışından gelecek hastalarımıza ne tavsiye edersiniz? Nasıl seçmeliler gidebilecekleri doktoru?
Valla Avrupalılar çok dikkatli seçiyorlar. Onlarda hiçbir sorunumuz yok. Çünkü online konsültasyon dediğimiz, yani birebir canlı bağlanarak doktorlarıyla konuşmak istiyorlar ki biz bunu yapıyoruz. Artı fotoğraflarını sadece kendi fotoğraflarını değil, yapılmış diğer hastaların fotoğraflarının videolarını istiyorlar. Herhangi bir rötuş ya da herhangi bir oynama olmasın diye videolarını görüyorlar.
Çok güzel bir fikir, evet.
Bizde de bol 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 o videolardan <laughs> olduğu için orada bir sıkıntı olmuyor. Ve sonuncusu, sadece Türkiye'den bahsetmiyoruz ama tüm dünyada çok yaygın biçimde internet kullanılıyor artık. Doktorunuzu kendi ülkenizde bile online seçebiliyorsunuz. Diyelim ki siz burada otururken Ankara'da bir doktor seçmişsiniz. Ha İstanbul'da otururken Almanya'da bir doktor seçmişsiniz. Mesafeler o kadar kısaldı ki bazen aynen çok kolay da ulaşım olduğu için ve iletişim olanakları bu kadar arttığı için bu online konuşabilme şansı da artık yaratıldığı için neredeyse bir muayeneyi bile biz açıyoruz karşılıklı görüşerek Yani ekrandan görüşerek neredeyse canlı biçimde gerçekleştirebiliyoruz.
Evet, uçak sayesinde. Peki şimdi yaz dönemine girdik. Yaz döneminde bunu yaptırmak isteyen vatandaşlarımız, hastalarımız olabilir. Yani ya da böyle bir ay sonraya tatil için randevu almış, tatil zamanı önceden belirli hastalarımız olabilir. Onlar bu durumdan etkilenir mi? Ne kadar bir süre içerisinde iyileşme zamanı var hastalarımız için bunun?
En çok sorulan soruyu buldunuz. <laughs> Tebrik ediyoruz. Çünkü herkes düşünüyor ki yazın saç ekimi olmaz, yazın estetik cerrahi işlemler yapılmaz. Bunlar kesinlikle artık tarihe karıştı. Neden? Çünkü eskiden antibiyotik yoktu, çünkü eskiden klima yoktu, çünkü eskiden yaz tatili deyince anladığımız şeyler bambaşkaydı. Düşünün ki arabaların bile camlarını açarak seyahat ederdik. Artık böyle şeyler yok, toz toprak yok, büyük şehirlerde yaşıyoruz. Yani yazın da rahatlıkla saç ekimi yapılır, yazın da plastik cerrahi ameliyatları yapılabilir. Sonrasında sadece bir hafta ile 10 gün arasında denize ve güneşe girmemeyi özellikle tavsiye ediyoruz. Ayrıca da sadece 10 gün değil, birkaç hafta en azından güneşe çıkmamayı söylüyoruz. Güneşe çıkarsanız şapka takın diyoruz. Çünkü ne de olsa iyileşen cilt, yeni iyileşen cilt daha hassas oluyor. Aslında hepimizin güneşten biraz çekinmesi, korkması lazım. Güneş eski güneş değil.
Evet.
Ama yeni iyileşmiş cildin daha da hassas olacağını düşünerek güneşe çıkmayı birkaç hafta erteleyin diyoruz.
Peki bir de şöyle bir şey var. Saçımızı ektiriyoruz, tamam. Kaşlar da dökülüyor. Bayanlarımız alıyorlar yukarı doğru şekiller çizmek için, kaşları küstürüyorlar. Birçok bayan da nasıl geri getireceğiz bu kaşları diye hayıflanan çok tanıdığım var.
Aynen, aynen.
Tabii ki bir tatu sistemiyle yapılan çizgiler var ama o kadar da doğal durmuyor.
Tatu yani dövmeyle kaş tamamlanması belki iyi bir fikir fakat erkeklerde felaket gözüküyor bence. Hani kadın ne de olsa böyle kaşını falan yaptırır, kaşını gözünü.
Peki kaş ekimi nasıl oluyor? Yapabiliyor muyuz?
Onun için erkeklerin kesinlikle kaşa dövme yapmaktan kaçması lazım. Hiç yapmaması <laughs> lazım.
Evet.
Ben onu tavsiye etmiyorum. Onun için erkeklere kaş çok sık ekeriz. Yapılan işlem yine aynıdır. Saçtan alarak kaşa koyduğumuz için. Öncelikle çok hızlı uzayacağını ama hastaya hatırlatmak gerekir. Bu işlemden sonra edinilen kaşın kılı biraz hızlı uzar. Onun için haftada bir, iki haftada bir de kesmek gerekir kılı.
Peki böyle devam ediyor mu uzamaya?
Şimdi iyi haber geliyor. İlk sene gerçekten böyle sık sık kesmek gerekirken ikinci, üçüncü yıldan itibaren donör dominans dediğimiz yani yeni gelinen bölgede kılın karakter değiştirmesi dediğimiz olay oluyor ve eskisi kadar sert ve uzun yeri kabul ediyor.
Yerini kabul ediyor.
Çok güzel tercüme ettiniz. Yerini kabul eden kıl artık o kadar hızlı uzamıyor. Daha kısa ve daha ne diyeyim, daha munis oluyor. Dolayısıyla öyle habire kesmeniz artık gerekmiyor. Özellikle kadınlara yaptığımızda dövmeyle birlikte de tavsiye edebiliriz. Çünkü ne kadar biz yaparsak yapalım arada bazı minik boşlukların mini dövmeyle bir parça desteklenmesi daha şık duracaktır.
O da birbirini tamamlamış oluyor böylece.
İkisi evet.
En azından ne kadar çizgi bir kalem de olsa orada böyle bir make-up gibi dursa da doğal bir görünüm kazanacaktır neticede orada bir kıl görüntüsü olduğu için.
Kadınlarda dövme artı ekim. Kesinlikle. Tek başına dövme de çok natürel gözükmüyor. Tek başına kaş da çok natürel gözükmüyor kadınlarda.
Evet.
Erkeklerde durum bambaşka. Erkeğe ne yapsanız <laughs> yakışıyor. Kaşsız erkek de çok zor, biliyor musunuz? Yüzün ifadesi.
Evet, kaş çünkü yüz ifadesini etkileyen bir şeydir.
O felaket.
Kaşlar olmadan yüzünüzdeki ifade sanki bir şey eksikmiş gibi duruyor gerçekten.
Aynen. Birçok erkeğin de 50'den sonra kaş kuyrukları kaybolur. Yani şu ortadan şakaklara kadar olan bölümü kaybolur 50'den sonra. Onlara özellikle çok faydalı bir işlem.
Peki sakal nasıl oluyor, sakal ekimi? Yani ilk defa duyuyorum ben. Sakal ekimi nasıl gelişiyor?
Evet, evet.
Yani bir erkekte diyelim ki hiç sakal yok.
Siz de sokağa çıkınca görüyorsunuz artık çok müthiş bir sakal modası var.
Evet.
Neredeyse gençlerin tamamı sakallı geziyorlar. Hatta şimdi ben görüyorum göbeklerine kadar <laughs> uzatıyorlar bazıları.
Evet, çok enteresan.
Bu sakal modası tabii ki doğal olarak sakala daha fazla özen anlamına geliyor ve küçük yetişmeyen böyle leke leke bölgesi olan sakallarında, hatta daha da küçük, küçük mercimek kadar yetişmeyen bir bölge bile sakal uzatılınca göze çarpmaya başlıyor. İşte biz onları yine saç ekimi mantığıyla verici alandan kök toplayarak güzelce sakallı hale getiriyoruz çıplak alanları. Favoriler de aynı şekilde, bazı favoriler pek kısa olursa erkeklerin gözüne batıyor, onları uzatabiliyoruz. Bıyıklar aynı şekilde gerek yara izi olsun gerekse doğuştan bazı bıyık çok seyrek ve çok zayıf olabiliyor. Yüz çok o zaman bebeksi ya da çok istediği kadar erkeksi gözükmeyebiliyor. Bu erkeklere bıyık ve sakal ekimi olağanüstü yardımcı oluyor. Eskiden böyle bir çare yokken hani hem kelsin hem fodul diye bir laf <laughs> vardır. Böyle bir çareden sonra atasözlerimiz bile değişti. Sakalı olmayana hemen güzelce sakalı yerine koyup gönderebiliyoruz.
Peki bu başarılı bir işlemden sonra tekrar bir dökülme oluyor mu saçlarda?
Bir saç ekiminden sonra nakledilen saç eğer gerçekten güzel verici alandan alınmışsa kesinlikle dökülmez. Verici alan dediğimiz yer zaten emniyetli alandır. Siz de etrafınıza bakın, bir erkeğin saçı ne kadar dökülmüş olursa olsun bu bölgede, yani iki kulak arasındaki bölgedeki saç dökülmez. İşte bundan yola çıkarak zaten ilk denemeler yapılmış ve genetik olarak iki kulak arasındaki verici alan bölgesindeki saçın ömür boyu olduğu yüz binlerce kere test edilerek anlaşılmış. Çünkü işlem yaklaşık 25 yıldır yapılıyor ve her sene yüzlerce erkeğe yapılıyor. Hiçbir istisna olmadan ekim saçının dökülmeyeceği artık görülmüş durumda.
Bu sefer demek ki üstteki saç tellerimiz daha zayıf, arkadaki saç tellerimiz daha güçlü.
Daha kalıcı.
Deriden daha kalıcı, deriden dolayı da dökülme oluyor peki. Bunu yapan hastaların daha sonra nelere dikkat etmesi gerekiyor? Yani hayatlarındaki saç ekimi yaptıran herhangi bir hastanız hayatına ne şekilde devam edecek? Yani herhangi bir uygulanması gereken bir rutin var mı?
Saçla alakalı.
İşin sonrasında çok basit olması, yani yıka çık mantığı olması zaten saç ekimini bu kadar popüler hale getirdi. Hepimiz biliyoruz erkekler üşenir, onu bunu sürmezler, saçlarıyla başlarıyla çok meşgul olmak istemezler. Kadınlara hava hoş, kendilerine baksınlar, süslesinler, hatta bunu isterler bile. Ama erkekler için çok karışık bir formülümüz yok Tanrı'ya şükür. Ekiyoruz, doğal oluyor, yıkıyorlar, sokağa çıkıyorlar, bitiyor. Ama tabii ki de sıfır saçla bana gelmiş, yani hiç saçım yok, saç ek diye gelmiş birine saç yaptığımızda bizim hiçbir korkumuz yok. Çünkü niye? Ekilmiş saç hiçbir zaman dökülmeyecek, orada duracak. Ama var olan saçının arasına sıklaştırmaya gelmiş kişi biz hemen parmak sallarız. Deriz ki bak, var olan saçların ekilenler değil ama var olanların her an dökülebilir ya da dökülme ihtimali olabilir. Onun için saç koruyucu bazı önlemler almalısın şeklinde ona bir eğitim programı hazırlarız. Gerek girişimden hemen sonra 10. ay, 3. ay, 6. 9. ay kontrolleri yaparız. Gerekse de hemen aynı gün ne yapması gerektiği konusunda uzun uzun bir eğitim veririz. Gerçekten de artık saç dökülmesini engelleyen gayet etkili formüller bulunabiliyor.
Peki biraz önce bahsettiğiniz saçın tamamen, ekilen saçın tamamen dökülmemesi beklenir mi? Yani ben saç ektirdim, bundan sonra asla ektirdiğim saçlar dökülmeyecek şeklinde bir beklentiye girebilir mi hastalarımız?
Valla tıpta hiçbir doktor hiçbir hastasına %1000, %100 falan diye söz veremez. Çünkü tıbbi tüm veriler, hatta tüm ilaç araştırmaları bir istatistik değerlendirmedir. %90-95 bizim için zaten yeterlidir. Yani bilim adamı %90-95'i görünce kural budur der geçer. Ama binde bir, 10 binde bir, 100 binde biri pek konuşmayız. Yalnız hasta da kendini böyle şartlamazsa iyi olur. Çünkü niye o 100 binde birinci kişi olsun, değil mi?
Tabii.
Onun için hani binlerce binlerce erkeğin ekilen saçı dökülmemiş ama 100 binde bir tanesi dökülmüş.
Negatif çekmeyelim diyorsunuz.
Olabilir, her zaman olabilir. Tıp bir istatistik bilimidir.
Peki bu işlem esnasında herhangi bir uyuşturma vesaire yapılıyor mu? Çünkü bir kesi atılıyor bildiğim kadarıyla benim. Biraz önce anlattım.
Yok, kese yapılmıyor. Çünkü neden? Tek tek çıkartırken yuvarlak minicik, evet doğru, minicik yuvarlak, toplu iğne başı gibi minicik minicik delikler açılarak, hani Eskimoların böyle buzdan balık çektiği gibi minik delikler açarak kökü içeriden çekiyoruz.
Eski sistem değil mi o zamanki?
İşlem bu. Öyle uzun büyük kesiler, böyle bir şeyler yok. Onun için kesi çok minik olduğu için, toplu iğne başı kadar olduğu için de iyileştiği vakit hiçbir zaman iz gözükmüyor.
Ağrı ve sızı hissediliyor mu peki bu işlem yapılırken?
Aha, bu da çünkü çok sorulan sorular numara 2, gerçekten güzel yakaladınız.
Ağrısız olmaması için lokal anestezi yapılması şart. Lokal anestezi olmadan kesinlikle saç ekimi olmaz. Nasıl diş hekimine gittiğimizde belli bazı işlemler yaparken olmazsa olmaz bir anestezi yapılıyorsa lokal olarak, yani uyuma gerektirmeyen bir lokal anestezi mutlaka saç ekimi sırasında yapılır. Bu da hastaya müthiş konfor sağlar. Öyle ki hasta televizyon seyredebilir, etrafla konuşur, elinde bir şeyler varsa onlarla okuyabilir, meşgul olabilir, müzik dinleyebilir. Yani full ağrısız, konforlu bir girişimi biz her hastamıza vaat edebiliyoruz artık.
Ertesi akşam eve gittiğinde yastığını kafasını koyduğunda rahatça uyuyabilir. Herhangi bir sızı, sancı, acı vesaire olmaz.
Aynı akşam uyuyabilir. Olmasın diye kendisine bazı ilaçlar verilerek eve yollanır. Bunlar basit ağrı kesicilerdir. 2 tane zaten, çok fazla değil. Bunları alıp da yattığınız vakit rahatlıkla uyuyabilirsiniz.
Peki herhangi bir bandaj, sargı vesaire oluyor mu bunu yaptıran hastalarımızda?
Şimdi dünyada bunun farklı ambalaj <laughs> sistemleri var, öyle söyleyelim. Kimi doktor tamamen kapatmayı seçiyor. Buna ıslak kapama diyoruz. Kimi doktor kapamayıp havada kurumaya bırakarak daha hızlı kabuklanmayı seviyor. Biz daha hızlı kabuklanmayı sevdiğimiz için ve bu minicik nokta kadar kabukçukların bir şarap tıpası gibi aşağıdaki kanalı koruduğunu bildiğimiz için bir an önce oluşmasını istiyoruz. Onun için kapamıyoruz, bandaj yapmıyoruz, açık havaya bırakıyoruz ve bir an önce küçük kabuğun oluşmasını bekliyoruz. 24 saatte oluşuyor.
Küçük kabukların dökülmesi ne zaman peki oluyor?
Diyelim ki bunu pazartesi yaptınız, bir sonraki pazartesi o kabuklardan artık kurtuluyorsunuz. Yani 7 ila 8 gün. Gençlerde 7, daha artı 50'den sonra 8-9 gün gibi hesaplayabilirsiniz.
Bazı hastalarımız da bunun dışarıdan anlaşılmamasını isteyebilir çünkü 7 ya da 8 gün.
Bazı hasta değil, hiçbir hasta. <laughs> Hiçbir hasta tabii bu görülsün istemez.
İstemiyor değil mi? Genelde anlaşılması. Evet, bir anda saçlarım çıktı, bir anda gürleşti, sırma saçlı oldum diye.
Onu pek böyle etrafa söyleyen, anlatan olmuyor erkekler.
Tabii erkekler bu konuda daha çekimser. Peki kadınlarda uygulama nasıl oluyor?
Aynen.
Yani uzun saçlı olmak isteyen kadınlarda diyelim ki uzun saçlı bir bayan ama saçının herhangi bir bölgesinde dökülme olmuş. Saç kıran denen bir şeyler var mesela.
Kadınların en çok bize başvurma konusu önlerdeki seyrekliklerdir. Köşelerin açılması, ön hattan cildin gözükmesidir. Ve estetik cerrahi geçirmiş, yüz germe ameliyatı geçirmiş hanımlardır. Bazen hızını alamayan bir <laughs> plastik cerrah neredeyse cildi kulak arkasına kadar çekebiliyor. O da tuhaf bir görüntü yaratıyor. O zaman biz böyle fazla cildin üzerine saç kaplayarak yeniden normale hanımların güzel yüzlerini çevirebiliyoruz. Onun için kadınlara yaparken ancak eski yöntem diye bilinen FUT tekniğini kullanıyoruz. Yani hiç kesmemek için saçı uzun bırakıp uzun içeri girsin, tedavisini görsün, yine uzun saçla dışarı çıksın diye bir başka teknik kullanıyoruz. Bu teknikten tüm kadınlar çok mutlu. Çünkü siz ister misiniz saçınız 0 numaraya vurulsun?
Allah korusun.
Allah korusun, ben de hiç istemem.
<laughs>
Kimseye de Allah vermesin.
Onun için de kimseye yapmak istemeyiz. Ne deriz hanımlara? Size başka bir teknik uygulayacağız. Bu teknikte minicik bir dikiş izi var ama hiç kimse görmeyecek.
Başarı farkı var mı?
Aksine daha bile başarılı oluyor. Kadınların o FUT'la yapılmış girişimleri mükemmel sonuçlar veriyor.
Ensede peki o saçları aldığınız yerde herhangi bir dökülme vesaire bir boşluk oluyor mu?
Herhangi bir boşluk, iz katiyen gözükmüyor.
Tekrar yerine yine saç çıkıyor aynı kökten, değil mi?
Bazı kadınlar soruyorlar, ben böyle topuz falan yapıyorum, gözükür mü falan gibi. Hiç korkmayın diyoruz. Hiçbir şekilde ne topuzda, ne denizde, ne havuzda gözükmez, merak etmeyin diye onları yatıştırıyoruz.
Peki bu işlemi yaptırmadan önce nasıl bir hazırlık döneminden geçmek gerekir? Hani mesela kilo verme, liposuction yapmak için daha önceden derler ki verebileceğiniz kadar kiloyu verin öyle gelin derler mesela. <laughs> Ona öyle hazırlık yapın. Bunun herhangi bir hazırlık aşaması var mı önceden?
Galiba o da değişti artık. Şişmanken gelin diyorlar.
Öyle mi diyorlar?
Azıcık shape edelim sizi, hani o sizi böyle şey yapsın, bir tetiklesin, daha kolay kilo verirsiniz falan diyorlar. Bunda bir hazırlık yok. Yani çok alkol vesaire almamak dışında herhangi bir kan sulandırıcı ilaç kullanmıyorsanız, çok yoğun dozlarda bir başka ilaç kullanmıyorsanız özel bir hazırlık yapmanıza gerek yok. Diş hekiminde yapılan bir girişim gibi görebilirsiniz bunu. Dolayısıyla böyle uzun uzadıya bir hazırlığı yok. Hatta bu yüzden de yurt dışı hastası bu kadar tercih ediyor. Çünkü yurt dışından gelecek hastanın öyle bin bir türlü hazırlığı yapacak vakti olmuyor. Uçaktan mı inecek, seyahat mi planlayacak, onu mu bunu. Öyle bir hazırlık olmadığı için yurt dışı hastası daha kolay akıyor.
Tatilini yapıp tatil sonrası dönerken de yaptırabilirler hemen yani.
Onu çok tercih etmiyorlar. Bunu geliyorlar, yaptırıyorlar saç ekimini, geri dönüyorlar. Çünkü iyileşme en güzel insanın evinde olur. Dolayısıyla şöyle bir iki gün etrafa baktıkları gibi doğru evlerine gidiyorlar.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Peki, çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak diyoruz ki güzel gözükmek hepimizin hakkı diyoruz. Ve bunun hiçbir sağlık riski yoksa, hepimizin önüne de ikram ediliyorsa neden olmasın diyoruz. Güzel olanın kalbi de güzel olur diyoruz. <laughs>
Evet, aslında özgüveni yerinde olan insanın da kalbi güzel olur. Daha az fesatlanır diye düşünüyorum ben de.
Elbette. Elbette, değil mi?
Çünkü dış görüntü de evet önemli.
Kendisini seven daha az fesatlanır. Dolayısıyla kendinizi sevmek için buna ihtiyacınız varsa buyurun çekinmeyin, yapın diyoruz.
Evet, hiç çekinmeyin. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık geldiğiniz ve bizleri bilgilendirdiğiniz için.
Biz de çok teşekkür ederiz. Çok tatlı bir sohbetti.
Çok mersi.
Yağmur yağmıyorsa sizin içiniz açılır artık.
<laughs> Evet, artık cumartesi moduna geri dönebilirim.
<laughs> Geri dönersiniz.
Çok mersi. Az sonra burada olacağız.